A101 Market'in bu haftaki aktüellerini gelin birlikte yakalayalım. 27 Aralık'a kadar geçerli haftanın yıldızlarına Lipton çay ile başlıyoruz. Yellow Label çay 1000 gram 179 lira. Sütaş beyaz peynir 700 gram 115 lira. Beşler piliç kokteyl sosis 280 gram 45 lira. Başyazıcı dana evlik sucuk 400 gram 179 lira. Anavarza çiçek balı 450 gram 129 lira. Nescafe klasik kahve ekonomik paket 100 gram 79 lira. Yöremce yeşil mercimek 1000 gram 54 lira. Çokça domates salçası 830 gram 34 lira. Çerezya leblebi çeşitleri 25 lira. Erpiliç dondurulmuş piliç çıtır fileto 700 gram 109 lira. Nimet dondurulmuş mini rulo börek çeşitleri 500 gram 49 lira. Silipi yüzey temizlik havlusu çeşitleri %69 lira. Asperox sarı güç sprey 1 litre 64 lira. Asperox mavi güç kireç sökücü 1 litre 64 lira. Fairy bulaşık deterjanı 2600 ml 169 lira. Clean and Fun mikrofiber temizlik bezi 10'lu 99 lira. Domestos Ultra çamaşır suyu 3240 ml 129 lira. Yumoş konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1440 ml 119 lira. Piril bulaşık makinesi Celi 1080 ml 199 lira. Brita Maxtra Pro All in 1 sürahi filtresi ikili 199 lira. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu 500 ml 59 lira. Privaycı kadın erkek parfümü 50 ml 149 lira. 10 Türk lirası ve üzeri alışverişlerinde geçerli. Maybelline Over the Top maskara 129 lira. L'Oreal Paris nemlendirici krem 50 ml 129 lira. Doğuş Karadeniz demlik poşet çay %69 lira. Son olarak tazenin yıldızlarında portakal kilogram 25 lira 90 kuruş. Limon kilogram 18 lira 75 kuruş. İthal muz kilogram 69 lira. Patates kilogram 11 lira 50 kuruş. Beşler dana ızgara köfte 400 gram 145 lira. Kombinet dana kuşbaşı 400 gram 169 lira. Beşler dana kuşbaşı 400 gram 174 lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, abone olarak siz de aktüeli yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.